Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte War Robots Space Tech mücadelesini, yani Space Tech Fair Challenge kontratlarından dördüncü görevi tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bu görevde arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey yüz tane robot yok etmek arkadaşlar. Yani gene bir kelle avcılığı yapmamız gerekiyor. Şöyle yazıyor. İyi iş çıkardın komutan. Diğer komutanlardan üç operasyon görevini tamamlayan yüzde yetmiş birin arasında yerini aldın. Sonraki hedefin en iyi yüzde altmış beşe ulaşmak. yüz robot yok et. Karşılığında da arkadaşlar iki tane gümüş arttırma buff'ı alıyoruz arkadaşlar. Kaç saattir, bir saat mi yarım saat mi bilmiyorum ama. Bir de şöyle bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Bu kontratla şöyle bir hesaplama yaptım. Şimdi üç günde bir kontrat geliyor ya. Eğer şu Dread Shell'i almamız için gereken kontratı, yani son kontratı iki günde yaparsak Dread Shell'i alabiliriz. Yani her kontratı yapmamız için üç günümüz var. Son kontrat için de iki gün arkadaşlar. Bayağı zor bir şey. Ha belki Dread Shell'i alamam ama o iki skit'i almak kesinlikle zorundayım arkadaşlar. Şimdi buff'ı etkinleştiriyorum. Gümüş buff'larıyla saldırı buff'larını etkinleştireyim. Fener saldırısına gireceğim. Hedefim burada şu anda olabildiğince çok robot yok etmek. Titan'la indiğim zaman da Oxyminos'la mümkün olduğunca çok zayıf ve savunmasız robot avlamaya çalışacağım. Yani Titanlarla savaşmaya çalışarak Oxyminos gibi bir robot avcısını hiç heba etmeyi düşünmüyorum. Şöyle bir gene çık gibi yapayım, belki savaş hemen başlar. Arkadaşlar bu galiba uzun sürecek. Keseyim videoyu dedim, başladı. Şimdi ben ilk neye ineyim? Ben ilk Crimson Hawk'a ineyim. Sonuçta Titanlarla fazla savaşmayacağım. Genel olarak robotlarla. Şu anda buradaki arkadaşların hepsi, gördüğünüz hepsi robot öldürmeye çalışacak. Ya benim için zor olacak.
Hmm. Abo, şuraya doğru bayağı hızlı bir Orochi geldi. Yeteneği kullanarak öldürme ihtimalim var onu. Hadi. Hayır ya. Öldüremedim. Az da öldürüyordum, adam kill çaldı. Solid. Gauss ve Weber. Evet. Aha, Last'a denk geldi adamın attı. Hadi öl. Ula ölmedi ama. Neyse gene adam inene kadar ben yeteneği bir etkinleştireyim. Adam indiğinde sıkmaya başlarız dedim. Ya gene mi ya? Ya yemin ederim bende şans yok. Kill çalamıyorum ben. Herkes çalıyor, bir ben çalamıyorum. Aha çaldım. Hadi aç şu gözü be adam. Ne çok kaldın gizlilik modunda. Orada da karşı takımda bayağı bir Orochi varmış. Ah Scorpion. Sen kimin fenerine girdiğinin farkında mısın? Sen kimle uğraştığının farkında mısın? Hı? Şuradaki adam zayıfsa eğer kolay olur. Aha Scorpion'muş. Bana ışınlanmaya kalkırsan seni taramaya başlayacağım. İyi taranmak istedin. Yandaki Blitzero süpresyonu atmasaydı Scorpion'a vurabilirdim. Yani iyi bir hasar verebilirdim ama yapamadım. Kafam çok çarış, karıştı. Kafam bayağı karıştı artık. Ben direkt Fafnir'e ile bu olabildiğince robot ortadan kaldırmaya çalışacağım artık. Ama şurada bir Dread Shell var. Bana vur. Ben o Dragon Breach'i yemek istiyorum. Bana hasar verin. Bana hasar verin ki ben de size hasar vereyim. Adam kalkamadan öldü. Sen kim oluyorsun da bizim feneri alıyorsun? Olamaz.
Ya bir dakika bir durun ya. Bir kill yaptım hemen Fafnir öldü ya. Fafnir yani. Entegre silahda öyle bir yatırım yapılmıştı ki yani. Daha adam öldürürdü ya. Dur belki şu Baker'ı ben alırım. Ve pat. Var ya bu Incinerator, yani bu Incinerator silahının bu patlama özelliği sayesinde daha kolay kill çalabiliyorum. Var ya çok iyi. Kim vurdu o kadar? Hadi patla ya. Çok da kill alamıyorum ama. Aa bu bir robot. Da vurmayın. Durun. İki saniye bir durun ya. Yok mu bir destek robotu ya? Şöyle bir tamir edecek. Mi? Yok. O halde biz de katliam yapacağız. Ben muhtemelen bu adamı öldüremeden bu adam gene bir el havaya kalkar. Nightingale sürekli havaya kalkan bir tip. Hayır kilitledi beni. Gıcık robot ya. Dur şu avucunu öldüreyim. Ben de gramcık şans yok. Az kill'le kapatacağız artık oyunu galiba. Hayır en azından bir maçta dört kill yapayım en azından bir şekilde hallederim diyordum. O da yok. Hayır millet kolay kill çalıyor ben yapamıyorum anlamadım yani. Adamların taktiği mi var bir şey mi var? Kill çalamıyorum beceremiyorum kill çalmayı. Bana sıkma ha. Öl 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 öl. Titan Slayer. Titan Slayer. Keşke Titan Slayer'lar da sayılsa. Olur yani Titan Slayer çalarım. Falan filan.
Bir dört robot bana yeter ya her maç. Bir dört robot falan yani. Ben burayı keseyim, reklam var. Öldürülen sayım dört Titan Slayer'la birlikte. Bakalım üç mü olmuş dört mü kontratlı ilerlemem. Geç geç. Bunları almayayım ben pek. Tabii ödül yok. Bakayım. Aa, dört. Hmm. Titan Slayer'lar da sayılıyormuş. İyi ya. Titan Slayer'lar da sayılıyorsa iyi benim için yani. Yani ben de dedim robot deyince muhtemelen Titan'la kastetmemiştir. Sadece robotlar kastetmiştir dedim. Robot yani Titanlar da varmış ha. İyi tamam o zaman ben iyi yani. Şu anda ilk bir avucunu inesim geldi. Ama bu ya bu savaş gemisi haritası bayağı zor bir harita ya. Yani burada kill yapmak çok zor. Burada Scorpion'la oynasam daha iyi olur. Aslında şu anda da atölyede Igniter üretiyorum yani. Bir Freedom Igniter'ı ben zaten yarın alacağım. Bir de atölyede ürettiğim sandıktan çıkan parça bir Igniter. Zaten iki tane de Dragon Blaze'im var. Scorpion'a kombin yaparım ya. Hemen de hafif silahla ağır silah çok ama orta silah çok az. Bir Orkan var. Ondan sonracıma bir tane de Iron Scourge var. Başka da bir şey yok. O konuda maalesef biraz fakirim. Aha Loki mi? Loki mi yo? Loki mi yo? Aha Loki buldum. Keseceğim ulan bunu. Ben bu Loki'yi keseceğim. Hayır ölme. Aha! Son saniye öldürdüm. Mükemmel. Orochi'yi kill aldım. Ay Orochi diyorum, Loki. Şuradaki Orochi'yi görünce aklıma o geldi. Birazcık ilerleme vakti. Ama ne? Oğlum ben yeteneğimi kullanınca seni zaten görüyorum, merak etme yani, ölebilirsin. Huzurla uyu. Ve kill alamadım. Ya savaş meydanında bizim takımda Natasha var. Ayrıca bir tane de Leo var oğlum. Leo alacağınıza Fenrir alın. Daha iyi savunma robotu o ya. Bir videoda da saçma sapan bir şey görmesem olmuyor. Hayır normal oyunlarda günde bir Natasha bir tane Leo görüyorum, görüyorum ama yani videolarda sıklaşıyor. Aha. Griffin mi o? Tamam abi ben bu kill'i alırım. Ben bu Griffin'i alırım yani artık. Hayır. Evet. Evet. Double kill. Bir double kill ile ölmek gayet iyi bir şey.
Bu arada arkadaşlar ben size bir taktik vereyim. Sakın ama sakın silah olmayan bir robotu üretmeyin. Çünkü diyelim ki Scorpion ürettiniz ancak Scorpion'a takacak silah yok. Tulumbas veya pin takamazsınız. Gümüşle satılan silahlar olmaz öyle. Yani bir robotu atölyede üretecekseniz önce o robota bir plan yapacaksınız. Hangi silah takacağınızı düşüneceksiniz. Sonra o silahları hazırladıktan sonra robotu alacaksınız. Yoksa olmuyor. Ya ben normalde Scorpion'u üretmeyecektim. Niye? Çünkü Scorpion'a takacak kombin yok elimde. Şimdi ben bu Blaze'im var. Bir iki tane de Igniter alıyorum bu etkinlikten. Scorpion'u üretim. Hem zaten iyi bir onur puanı kasma aracı yani. İyi kill çalıyor. Az önce de Titan Slayer yaptım. Arthur öldüm. Gördünüz. Az önce bir tane Ravana entegre silahıma çok güzel vurdu. Yani absorbe kalkanıma çok güzel vurdu. Arthur öldürdüm arkadaşlar. Bir de Grom takılı Şanga'nın bana vurduğunu düşünün. altı saniye sonra Şaranga ölür. Çok güçlü bir robot aslında Fafnir. Ya acayip güçlü. Bakın şu Aming'e ne kadar vuracağım. Bakın görüyorsunuz. Aming ölüyor. Oha. Aming öldü. Aming kesinlikle öldü. Yani öl, o öldü. Hayır, o kill'i ben alacağım. O adamın canının yarısından fazlasını ben götürdüm. Bu maç ki ikinci. Bakın nasıl vuruyorum görüyorsunuz. İşte Titanlarla P V P yapmak için Fafnir uygun robot. Ha, Hulk da Titan avcısı ama yeteneğin belirli bir süresi var. Süre bitince geçiyor. Yani böyle Titanlar saklana saklana hasar vermelik robot Hulk ama Titanlarla P V P yapmak istiyorsanız Fafnir kullanacaksınız. Tabii Fafnir almak öyle kolay değil. Ben çekilişten kazandım. Bir maçta üç Titan Slayer'ı tek robotla yapmak. Özellikle bir robotla yapmak WAR Robots tarihinde ilklerden biri. Bak bu adamı da alacağım. Bu adam bana bakmıyor. Sana en çok hasar veren bendim oysa ki. Abo. Ha bu adam, adamlar da artık bana göz koydu. Bu adam tehlikeli diyorlar. Kesiyorlar, biçiyorlar. Dur şu feneri de alayım. Ya aslında arkadaşlar bazı kişiler havadayken robotlar fener alamıyor diyor ama eğer fenere yüz metreden yakınsanız ister suda olun, ister karada, ister havada feneri alabiliyorsunuz. Fazla yükselmediğim zaman Fafnir'la feneri alabilirim. Fafnir, fener. Bayağı uygun isimler aslında. Aha Ravana.
Vallahi estirdim bayağı bir, yani bu maçtan sonra bir milyon gümüş hak etmişimdir. Of yalnız. Hayır bir de Norse boyama işi var ya, çok şık gözüküyor var ya, bayağı karizma gözüküyor Fafnir bir de şu boyama işinden sonra. Bu kısmı keseceğim. Çünkü bu gümüşe hayır diyemem ve reklam göstermek istemiyorum. Video devam ediyor arkadaşlar. Gayet iyi bir sonuç. Öldürülen altı. Tabi bunların yarısı Titan. Yani gerçekten mükemmel bir sonuç. Olağanüstü bir şey yani. Atölyede üretim de tamamlanmış. Igniter görüyorsunuz. Tayı üretiyordum ama Igniter'a karar verdim. Igniter parçalarına biraz destek olsun diye. Destek de oluyor aslında. Burada görev tamamlanmış mı? Platinum kazanmışız. Tamam. Gayet iyi. Ve kontratın yüzde onunu tamamlamışım aslında. Aslında birazcık kilo oynayınca böyle taktik strateji falan yapınca böyle maç zaten elinizde oluyor yani. Kaybetseniz bile mükemmel bir sonuç kazanabiliyorsunuz. Ve gene Factory. Bu aralar arkadaşlar gelen haritaların hepsi Factory. Ya tamam. Yani Factory bu ay oyuna yeniden dahil edildi ama yani bu oyunu, bu haritayı ben daha önce de oynadım yani o kadar kıymetli değil. Yani dünden beri bana bayağı bir bayağı bir Factory çıkıyor. Hiç Abyss de çıkmıyor biliyor musunuz yani gün boyu Factory oynuyorum. Yani özledik ama özlemimizi de giderdik yani. Bir de arkadaşlar güncelleme yedi nokta üç ile birlikte Yamantau haritası, yani Abyss'den önceki favori, favori haritam oyuna geri dönecek. Çok mutluyum bunun için yani Yamantau. Gerçekten efsane bir harita. Bununla ilgili video da çekerim ben muhtemelen. Yamantau yani mükemmel. Hatta oyunda rastlamazsam bile bir şekilde YouTube'dan videosunu bulup izleteyim size. Ama Yamantau mükemmel harita yani. Ya ben Yamantau böyle bayağıdır yani. Ben War Robots'a başladım. Başladığım zamanlarda oyunda vardı. Bayağı güzel haritaydı. Oynamayı çok seviyordum. Böyle haritanın şeklini düşündükçe Yamantau'da insanın oynayası geliyor. Sen ölümüne mi susadın deme tabi. Tamir ediyorsun ama sen ölümüne susamışsın yani. Sen beni ne sandın ha? Bir patlatayım ben seni, o tulumbasları görürüm, o tulumbasları. Hayır, madem tulumbas gibi zarif bir silah kullanıyorsun en azından yükselt ki bir işe yarasın. Evet, buraya doğru bir ölüm makinesi geliyor.
La bu ne? Ula keşke daha önce görseydi adam. Adam arkamda dans etmiş ya. Ben kalkar ve öldürür. Gebereceksiniz. Ne oluyor ya? Ben ne olduğunu şaşırdım. Bizim fenerimiz dokunulmaz. Kimse de alamaz. Hı. Dur ben şu absorber'ı bir açayım da azıcık hasar alayım da size bir gününüzü göstereyim de. Ah tabii hemen adamlar beni gördü. Böyle Ivory Score takılı absorber kalkanına yatırım yapılmış bir Fafnir gördüler. Tabii korktular hepsi. Ya ama bence bu Fafnir'lar gerçekten ciddi bir nerf yemeli. Yani ben bir Fafnir kullanıcısı olarak bile bunu söylüyorum. Ben Fafnir'la karşılaştığımda altı kişi öldüremiyoruz. O kadar zor bir robot. Yani gerçekten oyunu bozabilecek bir miktarda. Ben bile oynuyorsunuz, görüyorum. Görüyorsunuz bakın. Fafnir'la üç Titan'la P V P attım. üçünü öldürdüm. Bayağı ağır bir nerf yemesi gereken bir robot Fafnir. Yani kendi robotum olduğu için, ya ben normalde bende olduğu için sanırım ama gerçekten cidden yani sıkıntı bir robot, nerf yemesi gerekiyor. Ben muhtemelen test server'da da bu görüşümü paylaşırım. Çünkü evet güzel iş yapıyorum ama yani Fafnir zor bulunuyor ve bulunduğu zaman da da öyle bir güçlü oluyor ki yani üç Titan'la P V P attığınızı düşünün. Üçünü de yeniyorsunuz. Hem de P V P'de kill çalma falan da yok. P V P'de öldürüyorsunuz hepsini. Çok çılgınca olurdu düşünsenize yani. Nerf yemeli. Örneğin beni gören her oyuncu kanser olur. Bakın şuradaki. Biz şimdi bu Fafnir'ı nasıl öldüreceğiz? Öldüremeyiz çünkü zor bir rakip. Yani benim robotum güçlü ama yani eğer fazla güçlüyse ve oyunun dengesini alt üst edebiliyorsa benim robotum olsun olmasın nerf yemelidir. Görüyorsunuz adamı zar zor öldürdüler. Beni de öyle. Benim öldürdüğüm adamlar muhtemelen şu anda kanser oluyordur. Ha aslında şöyle bir şey de var. Böyle oyuna yeni gelen robotlar ge-, daha ilk başladı şimdi bayağı bir güçlü oluyorlar yani. Öyle oluyor ama zaman geçtikçe yani her robot gibi oluyor. Ben ona güvenerek şimdi şikayet etmeyeceğim ama gelecekte de böyle olursa nerf yesin. Hadi dondur ya. Hadi iki dakika bir don. Hadi iki dakika bir don ya. Vallahi adam raman kaldı, donmadı.
Bizi arkadan arkalayacak yok. Bu ne? Acaba kili ben alır mıyım? Tabii alamam. Benim için fazla lüks bir şey. Şuradaki hak inşallah bana vurmaz. Ana! Striker ve Silence takılı bir Murometz. Bir Murometz bu. Bu ciddi bir Murometz. Yani bu ay gördüğüm üçüncü Murometz diyebilirim ben buna. Daha önce iki kez Murometz gördüm. Ama Murometz şu anda yani böyle oyunda iyi, yani Şaranga'da da böyle oldu, Murometz'te de böyle oluyor. Bir Titan oyuna geldi ilk bir ay veya iki ay para yatırmadan alınamıyor yani, zor oluyor. Murometz de şu anda o konumda. Muhtemelen yani iki yüz jetonluk kutunun özel ödülünden çıkar. Ben tabii ki reklamı kesiyorum burada çünkü izlemeliyim. Bana gümüş çok lazım çünkü çok pahalı yükseltmeler yapıyorum. Evet, geri döndüm. Yani pek iyi hasar vermemişim. Öldürülenler ve onun puanı az. Ama tabii bugün ben bu kontratı bitiririm yani. Yani şu gördüğünüz kontratı ben bugün garanti bir şekilde bitiririm. Neden? Bir önceki üç kontrat, üç mü iki mi? iki idi, iki idi. Dur, üç müydü? üçtü evet. Evet evet üçtü. Bir önceki üç kontrat acayip derecede zordu ancak ben hepsini bir günde bitirdim. Bunu da bir günde bitireceğim. Yani sonra kalınca kalıyor yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da arkadaşlar lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.